İsrail televizyonunda yankılanan “Beer Sheva'ya kadar ulaşabilir” sözleri Türkiye'nin savunma sanayinde attığı kararlı adımların bölgesel etkisini gözler önüne serdi. Son olarak tanıtılan ve hipersonik kapasitesiyle dikkat çeken Tayfun Blok-4 balistik füzesi, yalnızca teknik bir başarı değil, aynı zamanda Orta Doğu'daki stratejik dengeleri kökten değiştirebilecek bir caydırıcılık unsuru olarak öne çıkıyor. Tel Aviv Üniversitesi'nden Dr. Hay Eytan Cohen Yanurocak, Tayfun Blok-4'ün yalnızca bir silah değil, Türkiye'nin yeni bir caydırıcılık seviyesine adım attığına dair açık bir mesaj olduğunu belirtti. Yanurocak'a göre 1800 kilometre menzile sahip bu füze Türkiye'nin güneyine konuşlandırıldığında Beerşeva'da dahil olmak üzere İsrail'in tamamını kapsayabilecek durumda. Yanurocak, artık Tel Aviv dahil tüm İsrail menzilde. 7 Ekim'den sonra hiçbir tehdidi göz ardı edemeyiz dedi. Kanal 14 sunucusu da bu arada Türkiye boş durmuyor, yeni bir balistik füze tanıtıyor ve şu anda bu pek iç açıcı bir manzara değil ifadelerini kullandı. Tayfun Blok-4'ün yalnızca askeri kapasitesiyle değil, aynı zamanda Türkiye'nin Batı ile ilişkilerinde yeni bir sorgulama sürecini tetikleyebileceği değerlendiriliyor. Yanurocak, NATO'da üyelikten çıkarma mekanizması yok ama Türkiye'nin uzaklaştırılması Batı'yı Rusya ve Çin'in kucağına iter cümlesini kurdu. Programda ayrıca Türkiye'nin yalnızca Suriye'de değil, Libya ve Somali'deki askeri varlığına da dikkat çekildi. Yanurocak, Türkiye'nin dev bir donanması var. Akdeniz'de ciddi bir varlığı var. Somali karasularında kalma hakkı elde etmeleri, orada askeri üs kurma izni almaları, tıpkı Husiler gibi onların da deniz ablukası uygulayabileceklerini gösteriyor. Hem Kızıldeniz'de hem Akdeniz'de şeklinde konuştu. Yanurocak, Türkiye ile olası bir çatışma İran'la olan savaşa benzemez. Türkiye bölgesel bir aktör, dev donanması ve geniş operasyonel varlığı var ifadelerini kullandı.